Kaynak yapılırken sıkışan gaz patlamaya neden oldu. Kapının önündeki bu işçiler şanslıydı ama içerideki bir işçi hayatını kaybetti. Bornova'da kimya imalathanesinde korkunç bir patlama meydana geldi. Ardından kimyasal maddeler tutuştu, alevler her yeri sardı.
Ateşe bak ne kadar yüksek.
O sırada kapının önünde olan iki işçi patlama sesiyle beraber kendilerini dışarı atarak alevlerden kurtuldu. Ama içeride kaynak yapan diğer işçiler onlar kadar şanslı değildi. Hızla yayılan alevlerden kaçamadılar. İtfaiye ekipleri geldiğinde birini yaralı olarak kurtardı. Diğerinin ise cansız bedenine ulaşıldı.